Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şeyda Öğretmen. Bugün sizlerle M E B'in yayınlamış olduğu Edirne Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırladığı çalışma fasiküllerini çözmeye devam edeceğiz. Şu an beşinci ünitedeyiz hala ve otuz dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen M O L üçgeni ile benzer bir üçgen çizilecektir. Çizilecek bu üçgenin en uzun kenarı yedi santimetre olduğuna göre en kısa kenarı kaç santimetredir demişler. Hemen şöyle bir bakalım. M O L üçgeninde en uzun kenar yirmi bir santimetre. Ben yeni oluşacak üçgenimde en uzun kenarın yedi olmasını istiyorum. Demek ki arada bir benzerlik oranı var. üçe bölünmüş değil mi yirmi bir? O zaman bütün kenarlar üçe bölünecek. Yani on sekiz altı olacak, on beş beş olacak. Bize en kısa kenarı sormuş, o da beş santimetredir. Yani burada benzerlik oranımız üçtü arkadaşlar. Hemen otuz beşinci soruyla devam ediyorum. A noktasında bulunan bir ışık kaynağından B'ye doğru sabit hızla hareket eden bir ışık ışını B aynasında yansıyarak C'ye, C aynasında yansıyarak D'ye, D aynasından yansıyarak A'ya, A aynasında yansıyarak tekrar C'ye ulaşıyor. Hop, evet. C noktasında aynaya çarpan ışık ışını geldiği yolu takip ederek A noktasındaki ışık kaynağına ulaşıyor. Yukarıda verilenlere göre ışık ışını hangi aralıkta daha uzun süre yol almıştır? Yani kısaca arkadaşlar bana en uzun kenarı soruyor. Bunun için de benim açılara ihtiyacım var. Çünkü neydi? En uzun kenar en büyük açının karşısındaydı. Şuraya bir bakalım. Burada en uzun kenar tabii ki doksan olacak. doksanın karşısındaki. Burada da seksen beşin karşısındaki olacak. Çünkü bu her türlü seksen beşten küçük bir açı hesaplarsak da zaten öyle olacak. E, o zaman oklar birbirini takip ettiği için en uzun kenar bu okun gösterdiği C D kenarı olacak. Işık en uzun burada hareket etmiş oldu. otuz altıncı soruya geçiyorum. Ayşe öğretmen öğrencilerinin aşağıdaki özellikle uygun üçgenler çizmelerini istiyor. Buna göre hangi üçgenler tüm öğrenciler tarafından belirli bir üçgen olarak çizilir? Şimdi örneğin birinciye baksam, mesela ne demiş? A, B on iki santimetre demiş. on iki santimetrelik bir şey çizdim. Bunu ben böyle çizdim. Sen de böyle çizmek zorundasın. Çünkü on iki santimetre vermiş. Daha sonra A açısının altmış derece, yani şöyle bir e, C olacak ve şu açılarda altmışa yetmiş olacak değil mi? Şuraya A desek, şuraya B desek. Bunu arkadaşlar herkes aynı şekilde çizmek zorunda.
Biri daha uzun daha kısa çizemez. Yani bir herkes tarafından aynı çizilir. ikiye bakalım. yetmiş beş, elli beş, elli. Şimdi ben açı oluşturduğum zaman üçgende yetmiş beş, elli, elli beş. Sen bu atıyorum burayı üç santim çizersin. Ben dört santim çizerim ama açılarımız aynı olur. Ama üçgen aynı olmaz. Eşit üçgenler olmaz. Sadece birazcık daha benzer üçgenler olur açılar konusunda. Yani herkes bunu çizemez. Aynı şeyi kenar uzunlukları farklı olarak çizer. Üçüncüde mesela ben A B'yi çizdim. Buraya A dedim, B dedim. Çünkü bana vermiş. on beş çizmek zorundayım. Sen de on beş çizdin. Sonra bir C noktası seçiyoruz ve B C'nin on iki olmak zorunda ve burayı sen de böyle çizmek zorundasın. Ve B açısı elli üç olacak. Bu açıyı elli üç olarak açı ölçerle ölçtün, verdin ve en son C ile A'yı da birleştirdin. Sen de bunu bu şekilde çizersin, ben de bu şekilde, çünkü bana kenar uzunluk vermiş. Kısaca şöyle diyebilirim ben. Bana iki açı bir kenar ya da iki kenar bir açı verdiyse, sana da bunu verdiyse aynısını biz aynı üçgenleri çizeriz. Ama üçü de açı olursa ikide olduğu gibi farklı kenar uzunluklarına sahip üçgenler çizebiliriz. Onlar da eş üçgenler olmaz. Yani cevabım C şıkkıydı burada da. Hemen otuz yediye bakıyorum. Yukarıdaki şekilde verilen A, B, C, D ve E, F, G, C birer kare demiş. Tamam. C, G, H, I bir dikdörtgen. Noktalar doğrusal demiş. Alanları dörtgenlerin üzerinde yazılı olduğuna göre A H kaç santimetredir? Çok güzel bir soru. A B C D kare olduğu için, alanı da altmış dört olduğu için bir kenarını nasıl bulurum ben? Kök altmış dört ile, çünkü niye? Karenin alanı iki kenarının çarpımı. Yani bu karenin kenarları sekiz santimetreymiş. Tamam. Şu dört santimetre kök dört bir kenarını bulacağım. Buralar iki santimetreymiş. Ha, şimdi şurası da iki olduğuna göre dikdörtgen alanı da kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımıydı. O zaman G H de on ikiymiş. Şimdi şurayı bulmak için ben şurada bir üçgen yaratsam. Dik üçgen. Bak şuraya bir diklik çeksem. Ben şuranın kaç santim olduğunu biliyorum. Tamamının sekiz olduğunu biliyorum. Şurayı iki olduğunu biliyorum. Yani şöyle bir üçgenim oluşacak artık benim arkadaşlar. Şurası sekiz, iki daha on. Dik üçgen. Burası sekiz, on iki daha yirmi. Değil mi? sekiz, on iki daha yirmi. Ben nasıl bulacağım hipotenüsü? on, yirmi. Hemen karesini alalım. onun karesi yüz. yirminin karesi dört yüz. Eşit olmalı. Hipotenüse mesela x desem x'in karesine eşit olmalı. Yani x'in karesi beş yüz ise x'i nasıl bulacağım? X dediğim yer A H uzunluğu burada. Kök beş yüz yaparak değil mi? O zaman kare gidecek. E, kök beş yüz burada hangisinde? Tabii ki B şıkkında.
yüzü dışarı almış on olarak. otuz sekizinci soruya bakıyorum. Çocuk parkında yer alan kaydırak şekildeki gibidir. Merdivenin boyu bir nokta üç metre, kaydırağın boyu iki metre ve kaydırağın üst ucunun yerden yüksekliği bir nokta iki metre olduğuna göre A B kaç metredir demiş. A B tamam. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Ee, sanki şurası bak şöyle düşünsem. Şurası bir nokta üç ya, ben buraya on üç desem. Şurası bir nokta iki, on iki desem. Şöyle diklik var ya. beş, on iki, on üç üçgeni gibi değil mi? Evet ama buraya beş yazamam. Çünkü buralarda virgül attım. Bunda da mecburen virgül koymak zorundayım. Demek ki şura uzunluk sıfır tam onda beş metreymiş. Şimdi aynı şekilde şurayı da bulalım. iki metre. Ben şu virgülden kurtulmak istiyorum. on iki desem şuraya yine bir nokta iki. ikiye de bunda bir sıfır yani on ile çarpmış gibi yazdığım için burayı da yirmi ile on ile çarpsam yirmi oldu. Nasıl bir üçgen oldu şu anda burası? dördün üç katı, pardon üçün dört katı, beşin dört katı. O zaman dördün dört katı değil mi? üç, dört, beş özel üçgeninden. Ama tabii ki virgül attığım için burada da virgüllü yazmak zorundayım. bir nokta altıymış demek ki. E, A B uzunluğu bu ikisinin toplamı olduğu için o da B şıkkında var. Hemen otuz dokuzuncu soruya geçiyorum. Şekildeki A B C D karesinin alanı dört yüz seksen dört santimetre karedir. Buna göre A B C D tamam. A B C D karesinin orta noktaları birleştirerek oluşturulan dörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Öncelikle benim A B C D karesinin bir kenarını bulmam lazım ve bunun için de tabii ki kök dört yüz seksen dört yapmam lazım bir kenara bulmak için. O da yirmi iki santimetre oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün, yirmi iki tam orta noktalarmış. Kenar yirmi iki santimetre. Şuralar hep on bir olmak zorunda. Ve şurada bir diklik var şuralarda. O zaman on bir, on bir, on bir kök iki olacak değil mi hipotenüsü? Burası da on bir kök iki. Yani dört tane on bir kök iki midir? Ortadaki karenin çevresi. Evet, o da kırk dört kök iki yapar. kırkıncı soruya geçiyorum. A B C üçgeni bir dik üç olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Hipotenüs kuralını yazmamı istiyor muhtemelen. Hemen bakalım. C kare artı A karenin B kare olması lazım. Şıklarda bu var mı diye bakıyorum. Hayır, yanlış. Evet, direkt B şıkkında bunu bulabildim. kırk bire geçtim. A B eşitmiş B C'ye. Tamam, yirmi dört metre. O zaman buralar yirmi dört pardon. yirmi dörde yirmi dört.
üç direk arasındaki mesafe eşit ve yirmi dört metredir demiş. Yine aynı şekilde direkler arasında şekil iki gibi kablo çekilmiştir. Buna göre tepe noktalarını birleştiren kabloların uzunluğu kaç metredir diyor. Şuradaki kabloları soruyor bize uzunluk. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Şurada bir dik üçgen oluşturmaya çalışacağım. Şu hipotenüsü kabul eden. Burası yirmi dört zaten. Şimdi şurası on sekiz metre ise burası da on sekizdir. Şuraya ne kalır? yedi kalır. yirmi beşten on sekiz çıkardığımda. Şurası da on sekiz çünkü. Burada bir diklik var. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni değil mi? Özel üçgen. Burayı da aynı şekilde yapalım. yirmi dört. Burası kaç olacak? Ee, şurası on sekizdi. Şuraya on kalacak. Burası kaç olur? beş, on iki, on üç üçgeni vardı. Sanki bunlar beş, on iki, on üçün iki katı gibi. Bak beşin iki katı, on ikinin iki katı. O zaman on üçün de iki katını alalım. yirmi altı olsun burası. E, telin uzunluğu ne oldu o zaman? yirmi beş artı yirmi altıdan elli bir metre oldu. Yani C şıkkıymış. Hemen kırk ikinci soruya geçiyorum. Şekildeki merdivenin boyu on yedi metredir. Tamam. Eş yükseklikteki katlardan oluşan binanın boyu ise yirmi dört metredir. O zaman bakalım hemen şuraya on yedimizi bir yazalım. Kaç kat var burada? sekiz kat. yirmi dört metre ise sekize böldüm. Her katın üç metre olduğunu buldum. O zaman şu uzunluğu ben bulabilirim. Kaç olur? bir, iki, üç, dört, beş. beş kat var zaten. on beş. Tamam. Ne diyor bize? Merdivenin üst ucu sekiz katlı binanın altıncı katında A noktasında durmaktadır. Merdivenin üst ucunun B noktasına gelmesi için merdivenin yatay zemine sola doğru yaklaşık kaç metre hareket ettirilmelidir diyor. Şimdi öncelikle benim şu uzunluğu bulmam lazım ve burası bir diklik olduğu için hemen şu uzunluğu bulalım. Şimdi burası sekiz met-, on beş metre ise arkadaşlar özel üçgen var burada. Ne oluyor? sekiz, on beş, on yedi. Demek ki şurası sekizmiş normalde. Peki bu şöyle kaydırıldığı zaman diyor. B noktasına geldiği zaman. Şimdi merdivenin uzunluğu değişmeyecek. Yine on yedi olacak. Ama şu uzunluk artık kaç oldu? üç kere dörtten on iki oldu. Peki ben şurayı nasıl bulacağım? Yine hipotenüsten buraya bulmaya çalışacağım. Burada bir özel üçgen olmuyor. Şöyle bir üçgen var bak artık. on yedi, on iki ve benim burayı bulmam lazım. Şurayı. on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz, on ikinin karesi yüz kırk dört. Çıkardığım zaman yüz kırk beş oldu. Demek ki şurası kök yüz kırk beşmiş. Kök yüz kırk beş de yaklaşık olarak on iki küsür bir sayı. Çünkü değil mi? yüz kırk dört olsa on iki olacaktı zaten. Demek ki şurayı ben on iki olarak kabul edebilirim. E sekizdi burası. Yani demek ki dört metre daha kaydırılması gerekiyormuş. Hareket ettirilmesi gerekiyormuş. B noktasına gelebilmesi için. kırk üçüncü soruya geçiyorum.
Yukarıdaki eş birim kareli zeminde çizilen A B C D büyük karesinin çevre uzunluğu kaç birimdir demiş. Şimdi ben öncelikle bir kenarı düşüneyim. Şurada bir bakalım. Zaten bütün kenarlar aynı. üçe bir, üçe bir şeklinde. Tabii ki bunun birimler iki birimmiş. O zaman burası altı birim oluyor. Şurası da iki birim. Nasıl bulacağım şurayı? ikinin karesi artı altının karesi. O da kaç oldu? dört artı otuz altıdan kırk. Yani şurası kök kırkmış. Kök kırk dediğim şey de nedir aslında? iki kök on değil midir? Evet. dördü dışarı aldım. Yani şu bir kenar iki kök on karenin. E, çevresini sorduğu için bana dört tane kenar olduğu için o da sekiz kök on yapar arkadaşlar. Hemen kırk dördüncü soruya bakalım. Okul bahçesinde çöpleri toplayan Eren, Ayşe, Hilal, Berk'in sıfır O noktasında bulunan çöp kutusuna uzaklıkları eş karelerden oluşan zeminde gösterildiği gibidir. Buna göre çöp kutusuna en uzak olan kişi kimdir demiş. Hemen bir bakalım. Hilal, şöyle biraz daha mı yaklaştırsak burayı? Evet, daha iyi olacak. Hilal bir, iki, üç, dört, beş, altı birim dikey, bir birim yatay. Yani altının karesi, şu uzunluğu bulmak için hipotenüsmüş gibi düşünüyorum. Artı birin karesinden otuz altı artı bir otuz yedi. Kök otuz yedi Hilal'in uzunluğu. Peki Ayşe'ninkine bakalım. Ayşe iki, dört, beş dikeyde, dört yatayda, yani beşin karesi. Şuna Hilal diyelim de şöyle karışmasın Ayşe. beşin karesi artı dördün karesi. Bu da yirmi beş artı on altıdan kök kırk bir oldu. Berk'e bakalım. Zaten Berk direkt bir, iki, üç, dört, beş, altı. Berk direkt altı birim. Hatta onu da kök otuz altı diye yazayım ki kök karşılaştırması yapacağız ya. Bir de zaten şu durumda en büyük Ayşe gibi duruyor. Tabii Eren'e de bakacağım önce. bir, iki, üç, dört birim dikeyde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim de yatayda. O zaman bu da kaç oldu? altının karesi otuz altı, dördün karesi on altı, kök elli iki oldu. Demek ki en uzak olan Eren'miş arkadaşlar. O da A şıkkında var. kırk beşinci soruya bakıyorum. Mehmet amca evinin banyosunun zeminini kaplamak için fayans aramaktadır. Girdiği malzeme dükkanında üçgen şeklindeki fayansları beğenmiştir. Ancak Mehmet amcanın banyosu dikdörtgen şeklindedir. Bu nedenle seçeceği üçgen şeklindeki fayans dik üçgen olmalıdır. Buna göre Mehmet amca aşağıdaki ölçüleri veren fayanslardan hangisini seçebilir diyor. Demek ki arkadaşlar biz bir diklik yakalayacağız burada.
Bir dik üçgen oluşturmaya çalışacağız. Hemen bakalım şu bir dik üçgen olabilir mi diye. Zaten burada kesinlikle bir özel üçgen var. Bak otuz, kırk, altmış. Hayır, otuz, kırk, elli olsa bu dik üçgen olurdu. Hatta diklik burada olurdu. yedi, yirmi dört, yirmi beş olsaydı dik olurdu. Ama şu an değil. sekiz, on beş, on yedi olsaydı dik olurdu. Ama bak burada on altı, on iki, yirmi. üç, dört, beş üçgen değil mi? üçün dört katı, dördün dört katı, beşin dört katı. Yani C seçeneği ve Mehmet amcanın banyosu için oldukça uygun. Bu videomda bu kırk beşinci soruya kadar çözdüm arkadaşlar. Bir sonraki videoda fasikülü bitirmiş olacağız. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.